Abla nasıl değerlendiriyoruz ekonomiyi?
Ekonomi batmış durumda. Yani ekonomi diye bir şey göremiyorum. Yani gittikçe dibe vuruyoruz.
Sorumlusu kim ablam?
Sorumlusu kim olabilir sizce? Yani ülkeyi yöneten kim? Yönetenler kim? Ekonomi ülkeyi yönetenlerden sorulur değil mi? Yani
Oy verdim bu yönetenliğe daha önce.
vermedim, vermeyi de düşünmüyorum.
Erken bir cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunu kime verirsin ablam?
Yani e, şimdi e, ben direkt Mansur Yavaş'a veririm.
Neden Mansur Yavaş?
Çünkü e, halkı düşünüyor. Görüyorsunuz Ankara'da yaptıklarını. E, dolayısıyla ben e, Mansur Yavaş'ın olmasını isterim açıkçası. Bu ülkeye böyle bir insan lazım. Anlatabiliyor muyum? Yani sırf kendi çıkarları için, kendi menfaatleri için e, ülkeyi e, yokuşa sürükleyen bir e, iktidar, bir hükümet değil de halkı düşünen bir e, insan istiyoruz. Gerçekten çok yorulduk. Yani hele ki son zamanlarda bu üst üste üst üste gelen zamlar hepimizi bitirdi yani. Dipteyiz şu an. Bilmiyorum siz hangi kanalsınız? Kanal ha Kanal Dünya, Kanal A filansa işte hani şey yapmayayım da çünkü farklı anlatılacak.
Kanal Dünya abla. Yok değil onlar.
Lütfen kesmeyin bu konuştuklarımı da.
Söz abla.
Gerçekten e, bu ülkenin iyi bir yöneticiye ihtiyacı var. İyi bir yöneticiye ihtiyacımız var. E, artık sesimizi de çıkartamıyoruz biliyorsunuz. Sesimizi çıkarttığımız anda e, ya içeriye tıkanıyoruz ya bir şekilde işimizden oluyoruz. Yani ki olanlar da var yani. E, dolayısıyla ben e, gerçekten bu düzenin değişmesini istiyorum. Tamamen değişmesini istiyorum. Bakın ben kendi adıma konuşmuyorum. Ben çalışan bir insanım. İşim var, gücüm var, gidiyorum, geliyorum. Bir sıkıntım yok. Ama genel olarak baktığımız zaman halkımıza, halkımıza genel olarak baktığımız zaman yerle biriz. Ekonomi desen sıfır. Halka verilen değer sıfır. Verilen vaatler sıfır. Bu E Y T niye çıkmıyor? Mesela benim, ben şu an kırk sekiz yaşındayım. yirmi, yirmi yılımı doldurmuşum. altı binin üzerinde çalışma günüm var. Ben şu an emekli olamıyorum. Niçin olamıyorum emekli? Benim emekli hakkımı niçin yiyorsunuz? Verin benim emekli hakkımı. Konuşamıyoruz da, toplanamıyoruz da, bir şey yapamıyoruz da. İçeriden bir şekilde hakkımız yeniliyor. Niçin yeniliyor benim hakkım? Verilsin benim hakkım. Sadece ben değilim. Benim gibi kaç milyon E Y T'li var bu ülkede. Sadece o mu sorunumuz? O değil sadece sorunumuz. Dünya kadar e, işsizlik var. Gençlerin istihdamı yok. Bakın bütün beyin gücü. Hep Avrupa'ya gidiyor insanlar. Yurt dışına kaçıyor herkes. Bütün akıllı kesim, e, yani akıllı kesim dediğim e, doktorlarımız, mühendislerimiz, gençlerimiz hepsi, evet okumuş kesim hepsi beyin göçü. Bu nedir? Bu ülkeye bir zarardır aslında. Bir zarardayız yani. Ayrıca mülteci sorunu. Bakın bu ülkede çok mülteci var. Bir ülke bu kadar mülteciyi kaldırmaz. Kaldırmaz yani. Yani doğru mudur bu kadar mültecinin bir ülkede olması yani? Mümkün mümkün değil ya. Bu çok büyük bir sorun yani. Gençler iş, işsiz, gençler üniversiteyi bitiriyor, gidip simit satıyorlar. Efendim e, mühendis oluyor, çocuk gidiyor e, mısır satıyor.
Farklı farklı hiç alakası olmayan işlerde çalışıyor. Hadi çalışsın, hakkını da alamıyor doğru düzgün. Ya bu sorunları kim çözecek? Ben mi çözeceğim bu sorunları ya? Ülkenin o kadar çok sorunu var ki. Sadece ekonomi değil ki. Ne ekonomiden bahsediyor? Ülke bitmiş ya. Yerle biriz ya. Dibe çöktük ya. Tarihinin en büyük çöküşü ya şu an. Yani neredeyiz biz şu an? Ben yani bu ülkeden kaçmak için şey arıyorum ya. Düşünebiliyor musunuz?
Cumhurbaşkanı açıklama yaptı. Bazı kesim şükretmeyi bilmiyor dedi.
Niye şükredip ne yapacağız? Neyine şükredeceğiz? Yani bir simit yiyorduk. Bir simit, simit bile dört lira bugün. Düşünebiliyor musun? Bir simit dört lira. Yani ben ne yiyeceğim artık? Ne içeceğim? Söyler misiniz? Ben ne yiyeyim, ne içeyim ya? Asgari ücretle geçinen bir vatandaşı düşünüyorum. Ev kira, iki tane üç tane çocuk var. Yani ben gerçekten ileriki süreçte, yani bundan birkaç sene sonra, e, arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Bundan birkaç sene sonra gerçekten insanların, belki bile birkaç sene çekmez, insanların vitaminsizlikten, gıdasızlıktan çok değişik hastalıklara yakalanacağını düşünüyorum. Çok değişik hastalıklara yakalanacak. Çünkü insanlar temel gıdasını alamıyor ki. Et yiyemiyor. Et yiyemiyor. Et yiyemeyiz. Altında bir. Süt içemiyor. Yumurta yiyemiyor. Efendim yani bir ekmek, ekmek bile oldu bugün üç buçuk T L. Ki daha da artış sağlanacak. İndi bindi yol ücretleri beş beş yüz indi bindi. Ya bir öğrenciyi düşünün, bir normal asgari ücret alan bir vatandaşı düşünün. Ya bizim gerçekten o kadar zor bir durumdayız ki, yani o kadar çöküş durumundayız ki, yani bunu kelimelerle anlatamam. Anlattıkça böyle hani kafamdan kötü. Acaba diyorum hani düzelecek miyiz? Hani düzelme var mı? Günden güne fiyatlar kalkıyor ya, düşünebiliyor musun? Sesimizi çıkartamıyoruz ya. Ben bağırmak istiyorum, sesimi çıkartmak istiyorum ama korkuyorum. Ya işimden olacağım, ya efendim içeri tıkanacağım. Yani bu, bunun sorumlusu kim? Ben miyim? Değilim. Kim bunun sorumlusu? Bundan hesabını kim verecek ya? Ekonomi nerede? Ekonomi yerle bir ya. Ekonomi denilen bir şey mi kaldı artık ya? Yerle biriz ya. Diplere gittik artık.
Erken seçim bekliyor mu vatandaş?
Vallahi erken seçim, erken seçim ben bilmem. Erken seçim olsa çok daha iyi olur. Bir an önce bunun sonlanması lazım. Bakınız bunun bir an önce sonlanması lazım. İnsanlarımız açlık, yani açlık sınırı mınırı da kalmadı. Ya sosyal hayatımız, sosyal hayatımız zaten yok. Sosyal hayatımız zaten öyle bir lüksümüz yok yani. Gidip bir arkadaşla bir yerde bir çay, bir kahve içemiyoruz mesela. İçemiyoruz. Çünkü artık lükse girdi. Günden güne yaşam standartlarımız düşüyor. Günden güne yaşam standartlarımız düşüyor. Şimdi hele hepten diplerdeyiz yani. Gençler hep işsiz ya. Bakın sorun genç, gençler işsiz yani. Var mı bir iş? Üniversiteye bitiriyorlar, işsiz. Çocuklar ne yapsın? Mecbur yurt dışının kapılarını dayıyor. Niye? Cennet gibi ülkemiz var ya. Cennet gibi bir ülkede yaşıyoruz yani. Dört mevsimin yaşandığı, dört tarafı denizlerle çevrili. Bakın ha, e, yani topraklarımız verimli. Neden biz üretim yapamıyoruz? Buğday, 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 evet buğdayı ithal ediyoruz. Patatesi ithal. Ya kardeşim biz yani biz tarımcılık, çiftçilik yapan bir milletiz.
Yani neden? Neden yani bizim ülkede üretim yapılmıyor? Efendim e, topraklarımız verimli, güneşimiz, güneş var, su var, doğa var, her şey dört dörtlük bu ülkede cennet. Bir başkasının, bir Almanın, bir İngiliz'in şeyine bırakın bu ülkeyi. Yemin ediyorum gerçekten bu ülkeyi cennete çevirir ya. Bu ülke cennet gibi bir ülke ama maalesef bu ülke, bu ülkeyi bize kabusa çevirdiler. Kabus gibi oldu bu ülkeye. Neyimiz? Bak bütün gençler gitti. Doktorlarımız gitti, mühendislerimiz gitti. Ben de kapı arıyorum yani. Bir kapı mapı bulabilsem ben de gideceğim yani. Bak ben doktorum. Doktorum. Yıllarca e, şey yaptım. Yani yıllarca eğitim gördüm. İşte bir takım kurslara gittim, bir takım şeyler aldım. Ama ben bile bakın kaçmayı düşünüyorum yani. Bu ülkeden kaçmayı düşünüyorum. Yazık günah değil mi bize ya? İnsanlarımıza yazık günah değil mi? Bu kadar mülteciyi niye aldık biz bu ülkeye ya? Ya ben rahat yaşamak istiyorum. Gidiyorum bir yere oturacağım, yer yok ya. Mülteciden geçilmiyor ya. Tamam mülteci olur da bu kadar da olmaz yani. Yani mülteci sorunumuz var, ekonomi sorunumuz var, E Y T'li sorunumuz var, üç bin altı yüz ek göstergeler var, emeklinin hakkı yok. E, emekli şu an hala iki buçuk T L falan alanlar var benim bildiğim çevremde emekliler. E, bu kadar zaman sizce o iki buçuk T L bir çay parasına dönmedi mi ya? Bir çay bile on beş T L ya. Her gün zam, her gün zam. Böyle bir şey var mı ya? Bittik ya. Bitmiş durumdayız yani.
Teşekkür ettik abla, çok sağ olun.
Ülke, ülke bitti yani, bu kadar. Yani düzelmesi lazım. Bu, bu düzen düzelmeli yani. Düzelmediği takdirde biz daha dibe çökeriz. Belki bu konuşmayı falan duyarlarsa da yine bunu, beni de alırlar sorguya ama hiç önemli değil ama ülke bitmiş yani.
Abi nasıl değerlendiriyoruz ekonomiyi?
Ekonomim kaldı ki sonrasına.
Adı var abi.
Adı var, o boş. Yani ekonomi dediğin nedir? Üretimdir, paradır, e, fabrikadır. Var mı Türkiye'de böyle bir şey kaldı mı?
Sorumlusu kim bu ekonominin abi peki?
Kim yönetiyorsa odur, kim olacak ya?
Oy verdi mi daha önce bu yönetene?
Hayat Allah korusun. <laughs> Yani o böyle bir zihniyet oy verecek kadar e, bilgisiz değilim yani onu.
Peki erken bir Cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunu kime verirsin abim?
Vallahi Millet İttifakı kimi gösterse ona veririm. Yani hiç ayırt etmem yani.
Aday çıkarsın veririm diyorsun.
Efendim?
Aday çıkarsın veririm diyorsun.
Aday çıkarsın yani adayın kaşına gözüne bakmam, ceketine, şovuna, şununa buna.
Fark etmez.
Aklı başında namuslu bir insan kimse onu çıkarsınlar. Öyle şimdi kalkıp bugün belediye başkanları yok bu mu olsun olsun değil. Daha doğrusu devleti bilen mantıklı. Ha bana gerçek sorarsam şu anda en yakışanlar oraya Kemal Kılıçdaroğlu'dur. Çünkü adaletli bir insanda hayatta dört dörtlük yapar.
Yapabilirim abi peki.
Nasıl Necdet Sezer'in Cumhurbaşkanlığını hatırlıyor musunuz? Ondan daha adaletli olur yani.
Teşekkür ederim abi. Ekonomiyi soruyoruz. Nasıl değerlendiriyorsun abi ekonomiyi?
Yani ekonomi, siz gerçi çoğu insanla karşılaşıyorsunuz, soruyorsunuzdur. Ee, ekonominin çok az, ben zaten sosyal medyadan takip ediyorum. Çok az kişi iyi olduğunu söylüyor. Kişilerin yapısına baktığın zaman hani kötülemek, küçümsemek gibi olmasın ama genelde okumamış, bir hayatta bir kitap okumayan insanların iyi olduğunu, hep televizyonda e, şu anki yönetimin Cumhurba yani Cumhurbaşkanımızın diyeyim tabii hepimizin Cumhurbaşkanı, Meydanlarda seslendirdiği, hitabet gücünü kullandığı için, çok iyi hitabet gücünü kullandığı için zaten bu kadar toplulukta destek alabiliyor. Onun etkisinde kalmış olduklarını düşünüyorum yani. Yoksa inanın cebinde beş lirası yok, geziyor sabahtan akşama kadar buralarda aç ama ona destek verdiğini açıkça söylüyor yani, şaşırıyorum. Ben görüyorum yani çünkü meydanlarda inanın bir simitçiye gidip simit alacak parası yok. Nasıl olacak bu iş bilmiyorum. İnsanlarımızın biraz okuması, biraz araştırması, kıyaslaması gerekiyor. Ama tutup da bunu bir Afrika ülkesiyle değil. Biz gelişmekte olan bir ülkeysek gelişmiş olan bir ülkeyi kıyaslamamız gerekiyor. Doğru değil mi? Yani çünkü hamdolsun her zaman halimize şükredeceğiz. Fakat daha iyisi olabilir. Bu ülke bunu hak etmiyor. Ya tarım ülkesiyiz. Tarımın hepsini şu an dışarıdan alıyoruz. Neden? Hayvancılıkta kendi kendimize yeten bir ülkeydik. Şimdi hep ithalat yapıyoruz. Neden? Yani bunların insanların bir düşünmesi gerekiyor. Yani bu yönetimin, mevcut yönetimin götüremediği çok açık ve net. Ekonomi Bakanı'na bakıyorsun ya, gülmekten artık karnım ağrıyor, sinirden çatlıyorum ya. Ya ekonomiyle bir alakası yok. Gözlerime bak diyor adam ya sürekli. Bak skeçler dönmeye başladı o kadar ya. Bu kadar rezillik olmaz. Ekonomi nedir ya? Ekonomi insanlar cebine ayırıp çoluk çocuğuna bir şey alabiliyorsa, geçinebiliyorsa, tamam asgari ücreti yüzde elliye kadar bir iyileştirme yaptılar fakat alım gücü çok az. Hiçbir şey değmez yani bu. Her şey dört beş katı arttı. Ekonomi gücün, alım gücün az olduktan sonra sen şu an on bin lira versen de bir şey fayda etmez. Çünkü alamıyorsun. Bir, okula giden bir iki tane çocuğu olan bir ailenin kirada olduğunu düşün. Nasıl yetsin? Aldığı ücret belli. Giderler belli. Yani bunu hiç mi düşünemiyor insanlar? Yani bir önce bir değişikliğe ihtiyaç var. Ben fanatik değilim. Şu olsun, bu olsun, bu parti olsun falan değil. Ben geçmişimde mesela AK Parti'ye vermişliğim var. Yok değil. Fakat iyi gördüğüm yönleri vardı. İyi, iyiye gideceğini düşündüğüm için verdim. Ama fakat baktım kötüye gidiyor. İş artık çığırından çıkmaya başladı. Artık götüremediklerini anladığımda bıraktım yani. Particiliğe bağlı kalmayalım yani. Bunu bugün seksen dört seksen beş milyon insan içinde yok mu bu babayı bu ülkeyi yönetecek Tayyip Erdoğan'dan başka? Ben Tayyip Erdoğan'ın düşsün, bir şey yapsın, kötüsün karşısında olan bir insan değilim. Fakat hani götüremediği bir artık açık yani. Dolayısıyla acil bir değişikliğe ihtiyacımız var. Şu an geçen her günün bir zarara gittiğini düşünüyorum. İçeriye düştüğümüzü, dış ticari açığımızın dış çok çok uçurum fark olduğunu, işte e, Merkez Bankası'nın giden paralarının, yani ekonomi hiçbir şeyden bilmiyorsa Google'a yaz, Merkez Bankası'nın oranını, rezervelerini görebilirsin. Yok yani para. Alınan para da hep dışarıdan alınan borçlar. Ve biz borç ödeyeceğiz. Daha doğmamış çocuklar bile borç ödeyecek yani.
Bunu anlaması lazım bazı insanların. Yani burada bir şey yapmak için söylemiyorum tabii ama düşüncelerim bunlar. Acil bir değişikliğe ihtiyaç var.
Teşekkür ederim, çok sağ ol. Ekonomi nasıl değerlendiriyorsun?
Vallahi şu anda hiç vaktim yok sizinle görüşmeye. Geçiniyor herkes kendi halinde gidiyor işte.
Sıkıntı yok diyorsun geçimde.
Sıkıntı yok diyorum, ne yapacak? Pahalılık var ama bunu yapanlar pahalı.
Kim sorumlusu kim pahalılığın peki?
Patronlar, yapanlar. Şu anda bir savaş olsun yüz liraya bir ekmek satarlar. O kadar vatan hainleri var burada. Bu kadar. Bunu diyorum, başka bir şey.
Peki oyunu kime verirsin Cumhurbaşkanı seçiminde?
Tabii ki şey, başkanıma vereceğim. Kime vereceğim?
Erdoğan.
Evet, Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Neden Erdoğan? İyinin, şimdi, şimdi diyorsunuz ki kötü kötü değil. Kötünün iyisi.
Kötü demedik abla ya.
Kötünün iyisi. Hani oyum ondan başkasına yok yani.
Yönetebiliyor mu abla güzelce?
Yönetiyor ablam, çok güzel yönetiyor. Yapıyorlar yani bir şeyler.
Teyze ben babamdan para almayı utanıyorum ya. Babamdan para almayı utanıyorum. Arkadaşlarımla çıkıyorum ben cebimde bir, bir gün gidiyorum yüz lira param gidiyor benim.
Kim yapıyor güzelim bunu? Kim yapıyor?
Kim yapıyor?
Bunu bak bir şey söyleyeceğim.
Eko Ekrem İmamoğlu seçilirken, Ekrem İmamoğlu seçilirken Erdoğan ne dedi? Ekonominin sorumlusu benim dedi. Kim yapıyor? Tabii ki Erdoğan yapıyor.
Bir evladı yönetemiyoruz. Bak yine bir çocuğumuzu yönetemiyoruz Allah aşkına. Adam dünyayla uğraşıyor. Bırakın daha fazla bir şey demiyorum.
Abla ya bırak.
Daha fazla bir şey demiyorum. Çocuğumuza söz geçiremiyoruz. Bu halka nasıl söz geçirsin? Yalan mı?
Dünyanın bundan haberi var mı abla?
Yalan mı? Ha?
Dünyanın bundan haberi var mı? Dünyayı yönetiyor dedin de.
Dünya yönetiyor adam, ne yani, gidiyor geliyor. Her şey çok güzel. Ben yani o pahalılığı o yapmıyor. Bütün ben gittim marketlerde.
Kim yapıyor abla pahalı?
Ablam, patronlar, market sahipleri, herkes.
Niye denetlemiyor peki?
Herkes denetlese ne o, bugün denetledim bitti, yarın gene aynı hareket. Bırak ablam Allah aşkına ya. Yok, herkesin arabası altında telefonlar on beş milyarlık, ne sıkıntısı, herkes bakacak işine.
Sende ne kadarlık telefon var abla?
Ha? Sen bana ne bakıyorsun, benim telefonum beni ilgilendirir.
Araba var mı? Herkesin arabası var dedin ya.
Ya bizim arabamız yok ama olanlar da oluyor. Zengin, zengin oluyor. Daha bir şey demiyorum.
Senin o senin yokken niye öbürlerini örnek gösteriyorsun?
Ablam zengin daha zengin oluyor ablam, fakire bakma sen. Fakir devam alışık fakir ya.
Sen fakir misin, zengin misin abla?
Ha? Yüksekten düşen düşünsün onu ablam. Biz yüksekten düşmedik. Gayet güzeliz. Allah devletimize zarar vermesin.
Yine Erdoğan oylar diyorsun abla.
Evet, evet, evet.
Sıkıntı yok diyor abla. Hiç problem yok.
Bana sorabilirsin.
Ekonomiyi soruyoruz efendim, nasıl?
Hangi kanal?
KanalDünya YouTube abla.
Ha.
Ekonomiyi soruyoruz abla, nasıl değerlendiriyoruz?
Valla eee, şimdi ekonomiyi çok farklı yönden değerlendiriyorum. Nasıl değerlendiriyorum? Tabii ki ekonomik sorunlarımız çok. Eee, ama halk olarak da eee, hak ediyoruz gibi geliyor bana.
Neden?
Eee, çünkü iyileştirme için hiçbir çabamız yok. Eee, bu bir siyasi bir olay da değil. Eee, herkes istediği yere üye olabilir, oy verebilir. Eee, buna kimsenin karışmaya da hakkı yok. Ama bir de gerçek vardır, ekonomik sıkıntı. Eğer çıkıp ekonomi sıkıntısından bahsediyorsak, işte işsizlikten bahsediyorsak, eee, kiraların artışından bahsediyorsak, çiftçilik yok, tarım yok, ekonomi yok, et pahalı diyorsak, e, şapkayı öne çıkarıp halk olarak bunu da değiştirmek için bir şeyler yapmamız gerekiyor.
Erken bir Cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Ee, oyum kime e, veririm? Akşener'e herhalde.
Abla nasıl geçinebiliyor muyuz?
Hiç ekonomi güzel değil.
Sorumlusu kim abla?
Sorumlusu Yaradan.
Tövbe tövbe. Ne yaradan abla? Yaradanı niye attık suçu?
Her şey onun elinde.
Süleyman Soylu da demişti ki bize her şeyi Allah yaptırıyor.
Evet. Her şey Allah. Bu.
Oyu kime veriyoruz abla?
Valla oyu bilmiyorum daha bellisiz ben ama Tayyip Erdoğan'a veriyorum. Çünkü yine vereceğim ben çünkü yalan konuşmayacağım çünkü o görüyor.
Yine vereceğim mi? Kim görüyor abla?
Yaradan.
Şüphesiz yaradan görüyor da onunla ne alakası var abla?
Görüyor çünkü o yüzden yalan konuşmam demek istedim.
Ha, yalan konuşmazsın.
He, o, o yüzden söyledim benim güzel oğlum.
Cebimiz nasıl peki abla? Geçinebiliyor muyuz?
Hiç güzel değil. Valla geçim, geçim güzel değil. Benim maaşım çok düşük. Bir şey yaramıyor ki.
E peki sorumlusu kim bunun?
Yaradan.
Yaradan nasıl karısın abla? Niye yaradan olsun?
Her şey onun elinde.
Suçu niye ona atıyoruz kurban olayım?
Suçunda derim. O çok suçludur.
Tövbe estağfurullah.
<laughs> Ben sana kurban olayım güzel oğlum.
Sağ ol ablam, teşekkür ederim.
Suç onda. Söyleyeyim Hodri meydan.
Oyu verdiğinde değil de Allah'ta diyorsun.
Her şey onda. Tayyip'i de yöneten Allah, Kılıçdaroğlu'nu da yöneten Allah, herkesi yöneten Allah. Seni beni yöneten Allah.
Ama Tayyip dedi ki biz din eksenli bir parti değiliz, insan eksenli bir partiyiz dedi.
Ben din demiyorum. Hiçbir dine demiyorum. Bütün dinlere saygım var. Dört kitabın dördüne de saygım var. Anlatabildim. Dinlere bir şey demiyorum. Aşağı. Ama hep bizi, bize hepimizi yöneten odur, o. Yaradan.
Nasıl bizi yönetiyor?
İşte o bizi yönetiyor. Hepimiz o yönetiyor. Her şey onun elinde.
Ama yasayı Erdoğan koyuyor.
Erdoğan koymuyor. <laughs> O koyuyor. He, her şey Allah. Yaradan. Seni beni eğiten Allah. Seni konuşturan bana, beni konuşturan o.
Vergiyi kime veriyorsun abla? Allah'a mı veriyorsun?
Vergi Allah emretmiş. Allah emretmiş, mecbur vergileri veriyoruz işte.
Kurban olayım Allah, ne diyeyim abla.
Kurban olurum ben sana.
<laughs> Teşekkür ederim abla, çok sağ ol.
Güzel oğlum. Yaradan yapıyor, yaradan.
Bize her şeyi Allah yaptırıyor diyordu Süleyman Soylu.
Yaradan. Evet.
Aynen öyle.
Her, her şey Allah. Doğru demiş Süleyman Soylu.
Kurban oldum. Hep bütün suçunu atıyoruz abi.
Evet, zaten o çok suçludur. Ben ona kurban olayım.
Tövbe estağfurullah. Teşekkür ederim.